Bu gezegenler Güneş sistemimizin dışındaki dünya benzeri gezegenler. Dış gezegenlerin dünya benzeri yaşam uyumluluğunu anlamak için belli testlerden geçmesi gerekiyor. En önemlisi bizim güneşimiz gibi merkezi yıldızların yerleşilebilir alanlarında olmaları gerekiyor. Sıvı halde su için bu gerekli.
Our star is just right. It's not too hot and it's not too cold.
Yıldızımız olması gerektiği gibi ne çok sıcak ne de çok soğuk.
And so we're just right in this perfect area where life is able to evolve.
Bu sayede biz de yaşamın evrimleşebildiği bu harika bölgedeyiz.
iki bin sekizde NASA, dünya boyutlarında karasal gezegenler aramak için Kepler adında bir uzay teleskobu fırlattı. Uzay aracının aletleri bir yıldızın ışık eğrisinde, yıldız ve uzay aracı arasından gezegenler geçerken oluşacak değişimleri ölçerek dış gezegenleri belirleyecek. Jeff Marcy, dünyanın önde gelen gezegen avcılarından biri.
We would estimate that there are some fifty billion, maybe sixty billion Earth-like planets within just our Milky Way galaxy alone.
Sadece Samanyolu galaksisinde bile elli milyar, belki de altmış milyar dünya benzeri gezegen olduğunu tahmin ediyoruz.
And remember, our Milky Way galaxy is just one of hundreds of billions of galaxies out there, more or less like our Milky Way.
Ve unutmayın ki Samanyolu galaksisi yüzlerce milyar galaksiden sadece biri. Samanyolu galaksisi gibi birçok galaksi var.
So the number of Earth-like planets in our universe is a nearly uncountable number.
Yani evrende neredeyse sayısız miktarda dünya benzeri gezegen var.
Ancak astrobiyologlar için dış gezegenlerin yerini bulmak sadece işin yarısı. Önümüzdeki yirmi yılda NASA karasal gezegen arayıcıyı fırlatacak. Bu yüksek hassasiyetli uzay teleskoplarından oluşan topluluk, gezegenlerin su buharı, karbondioksit, metan ve ozon gibi atmosferik gazlara sahip olup olmadığını tam olarak belirleyecek. Bunların hepsi dünya benzeri yaşam için gerekli.
With that picture, we can then take the light from that planet, spread it out into all of its colors or wavelengths, blue, green, yellow, red, even to the infrared, and analyze that light for the chemical composition, maybe even the biological composition of that planet.
Bu sayede o gezegenden ışık alacağız. Onu bütün renklere ve dalga boylarına yayacağız. Mavi, yeşil, kırmızı, hatta kızılötesi. Ve bu ışığı gezegenin kimyasal bileşimi, hatta belki biyolojik bileşimi ile ilgili inceleyeceğiz. Belki çeşitli şekillerde yaşam izleri, mesela oksijen bulabiliriz.
What we might find are signs of life in a variety of forms. For example, oxygen.
İş, dünya benzeri büyük yaşam üretmeye geldiğinde, bir gezegenin ya da ayın oksijene ihtiyacı var. üç nokta dört milyar yıl önce gezegenimizdeki tek yaşam, tek hücreli mikrobik organizmalardı. Ancak bu ilkel yaşam güneşten enerji aldıkça klorofil adındaki yeşil pigmenti üretti.
Bu fotosentezi sağladı. Yani karbondioksit ve suyu enerjiye çeviren, artık ürün olarak da oksijeni üreten kimyasal bir süreç. Tek hücreli organizmalar evrimleşerek dünyanın en eski yapılarından biri olan siyanobakterilere dönüştü. Siyanobakteriler okyanuslara ve havaya bol miktarda oksijen yaydı. Çeşitlenen ve daha büyük çok hücreli türler olarak gelişen yeni bir yaşam ortaya çıktı. Sonunda da insan doğdu.
Our Earth would not have oxygen in the atmosphere if it were not for plant life.
Eğer fotosentez yaparak oksijen üreten bitkisel yaşam olmasaydı, dünyamızın atmosferinde oksijen olmazdı.
By photosynthesis, generating the oxygen that otherwise would oxidize rocks and vanish.
Aksi halde oksijen kayaları oksitleyerek yok olurdu.
So oxygen is a biomarker for the Earth.
Yani oksijen, dünya için bir biyogösterge.
If we could examine another Earth-like planet and detect oxygen in its atmosphere, it would be one key sign, not yet definitive, but one element of the argument that that planet too has photosynthetic life.
Eğer dünya benzeri başka bir gezegeni inceleyecek olsak ve atmosferinde oksijen bulsak, kesin bir gösterge olmasa da bu gezegende de fotosentezli yaşam olduğunu gösteren önemli bir işaret olurdu.
NASA'nın Ames Araştırma Merkezi'nde astrokimyager Lee Bibat ve meslektaşları bir serada oksijen içeren ekosistem yetiştiriyorlar. Bunlar mikrobik örtüler. Çok tuzlu sularda ve karbonatlı plajlardaki çamurlu ve kumlu tortularda sıklıkla görülen gelişmiş mikrop toplulukları. Bu mikrobik örtüler dünyadaki bilinen en eski canlı ekosistemler. Bibat, bu mikropların başka gezegenlerde de yaşayıp yaşayamayacağını öğrenmek istiyor. Oksijen üretip bu sayede yaşamın evrimleşmesine olanak tanıyabilirler.
We know that with the advent of oxygen production through photosynthesis, these microbial ecosystems, in particular the cyanobacteria, began to change our atmosphere.
Fotosentezle yapılan oksijen üretiminin artmasıyla bu mikrobik ekosistemlerin, özellikle de siyanobakterilerin atmosferimizi değiştirmeye başladığını biliyoruz.
We're very curious how that happened, how that transitioned, how these microbes adapted and spread to diversify and fill so many niches on our planet.
Bunun nasıl gerçekleştiğini, nasıl dönüştüğünü, bu mikropların nasıl uyum sağladığını ve gezegenimizdeki birçok uygun yeri nasıl doldurduklarını merak ediyoruz.
This is important in helping us decide what to look for on other places, say Mars or other extraterrestrial places.
Bu bizim diğer gezegenlerde neleri aramamız gerektiğini göstermesi açısından son derece önemli.
Eğer galaksimizde ya da uzak galaksilerde yaşam varsa gerçekten dünyadaki gibi mi olacak? Gezegenimizdeki tüm yaşam D N A içeriyor. Yani yaşayan her canlının planını taşıyan uzun molekül zincirleri. Bu hayatın çoğalmasını ve dallanmasını sağlıyor. Özellikle de yaşam ağacının yaratılmasını. Peki alternatifleri var mı?
Belki başka bir dünyadaki hayat yine karbon ve su bazlı olabilir. Fakat D N A kullanmıyordur. Belki de bilgi depolamak için tamamen farklı bir molekül çeşidi kullanıyordur.
Peki D N A, karbon ya da suya gerek duymayan bir yaşam olabilir mi?
Belki de dışarıdakilere göre berbat olan bizim gezegenimizdir. Belki de gelişmiş bir yaşam için daha uygun başka gezegenler var.
Astrobiyolojik araştırmalar yapan meslektaşlarımın çoğu yaşam arıyor fakat kabaca söyleyecek olursam akılsız yaşam arıyorlar. Genellikle de mikropları arıyorlar ya da belki biraz daha büyük şey.
Bazı astrobiyologlarsa bir mikroptan fazlasıyla yakın temasa geçmek istiyorlar. Onlar zeki yaşam arıyor. Hatta belki de bizden daha akıllı olanları. Yaşam arayışı yapışkan bakterileri aramanın çok ötesine geçiyor. Astrobiyoloji alanında başarılı bir grup bilim adamı daha büyük şeylerle temasa geçmekte kararlı.
SETI doğal olarak uzayda zeki yaşam arıyor ama bununla da kalmıyor. Sadece zeki değil, aynı zamanda teknolojik olarak donanımlı olmaları da gerekiyor.
Yaygın olarak SETI adıyla tanınan Dünya Dışı Zeka Araştırma Enstitüsü, uzaylı medeniyetlerden sızan sinyalleri dinlemek için radyo teknolojisini kullanıyor. İnsanların iletişim kurması gerekli. Bu yüzden belki de uzaylı ulusları da mesajlarını yaymak istiyordur önermesine dayanıyor.
Yapmaya çalıştığımız şey temelde antenlerimizle ya da bizim yönümüze doğrulttukları büyük lazerlerle yolladıkları ışık darbelerini alacak yanıp sönen lazer ışıklarıyla yakalayabildiğimiz radyo dalgalarına kulak misafiri olmak. Ben bir insan değilim, ben mikrobum. Ben aynı zamanda amacı evrendeki yaşamın doğasını ve kökenini anlamak olan SETI Enstitüsü'nden Seth Shostak'im.
Ve ben Molly Bentley. Yalnız mıyız'a hoş geldiniz.
Size hayvanat bahçelerindekinin ötesinde yaşam olabileceğini hatırlatıyoruz.
SETI'de kıdemli astronom Seth Shostak, internette yayınlanan devamlı bir radyo programını sunuyor.
Mikroplarla uğraştığımız bir yer.
Birçoğu sizinle birlikte yaşıyor. Mikropları dinliyoruz.
Shostak, bilimle ilgili eğlenceli ancak bilgi verici haberler veriyor. Bunu dünyalılara ve dinleme imkanı olan diğer gelişmiş medeniyetlere sunuyor.
Cynthia Phillips, bugün bana katıldığın için teşekkür ederim. Radyoyu dinlemeyi o kadar seviyoruz ki bir anlamda yayınladığımız haftalık radyo programlarına başladık. Birçok insan SETI ile ilgileniyor çünkü herkes uzaylılarla ilgileniyor. Tıpkı herkesin dinozorlarla ilgilenmesi gibi. İnsanlar bununla da ilgileniyorlar. Bu yüzden yaptığımız işle ilgilenmeleri gerçeğinden faydalanmaya çalışarak onların ilgisini bilim ve teknoloji konusunda daha geniş konulara çekmeye çalışıyoruz.
SETI bin dokuz yüz altmışlardan beri sinyalleri dinliyor. Ancak E T henüz telefon etmedi. Bu sessizlik şüpheciliği tetikliyor.
Yaşamın olduğu birçok gezegen bulacağız. Zekanın nadiren görüleceğini sanıyorum. Fakat insanların olduğu şekilde akıllı olmayacaklar. Bu oldukça nadir olacak. Fakat yine de bu sadece benim görüşüm.
Uzaylılar buraya ışık hızından daha hızlı gelemezler. Fizik buna izin vermiyor. Yani sadece diyelim ki altmış yıldır yayın yaptığımız için otuz ışık yılından daha uzak bir gezegenden gelemezler. Yani otuz ışık yılı mesafedeki yıldız sayısı da oldukça az.
Evrenimizin yaşı on iki milyarın üzerinde. Dünya gezegeni sadece dört nokta altı milyar yıldır burada. Bu nedenle bizden milyonlarca, hatta milyarlarca yıl daha yaşlı gezegenler var. Yani eğer Samanyolu galaksisinin ötesinde yaşam varsa, bizden milyonlarca ya da milyarlarca yıl daha gelişmiş olabilirler.
Bence gerçek anlamda zeki türler var. Eğer bizimle karşılaşmışlarsa bizi ilkel bir yaşam örneği olarak düşünmüş olabilirler. Tıpkı bizim karıncaları ya da bakterileri gördüğümüz gibi. Karşılaşacağımız herkes bizden çok daha gelişmiş olacak. En azından medeniyet içinde bulundukları süre açısından bizden çok daha yaşlı olacaklar.
Eğer dünyanın ötesinde zeki medeniyetler varsa, acaba nasıl görünüyorlar?
Eğer uzayda zeki yaşamlar bulursak, onlar biyolojik zekanın ötesine, makinenin zekasına geçmiş olacaklar. Bulunduğumuz yerin ilerisinde bir milyon yıllık bir evrimi temsil eden, düşünebilen, nasıl yapıldığını bilen bir makine. Tek bildiğimiz bunun gerçekten ama gerçekten çok zeki olacağı.
Başka dünyalardan gelen makinelerin gezegenimizi hava sahamıza girerek keşfetmemesi, hatta belki bizimle bir anlamda iletişime geçmeye çalışmaması için herhangi bir mantıksal neden göremiyorum.
Bir bakterinin ya da yüksek bir medeniyetin izlerini bulsak da, yaşamla ilgili herhangi bir keşif, evrenle ve kendimizle ilgili tüm düşüncelerimizi kökten değiştirecek. O zamana kadar tüm zamanların en büyük çözülmemiş sırlarından biri olarak kalacak.
Sonunda uzaylı yaşamlarını keşfettiğimizde tam bir hayvanat bahçesi göreceğiz. Bilgi kodlamak, molekül oluşturmak için ve hayat denen şeye neden olan tüm o değişik yöntemleri.
Bu alanda çalışan insanlar inekler, yani uzaylı ineklerle iletişime geçtiğimizi düşünün ve onlarla denklemler hakkında sohbet etmekten keyif duyacağız. Ama belki de bu hem uzaylılarla temasa geçeriz ve başkalarına ihtiyaç duyarız.
Evet, bilmediğimiz hayat böyle. Benimle konuştuğunuz için teşekkür ederim. Ben SETI Enstitüsü'nden Seth Shostak. Burada hep dinliyoruz ama bazen de yayın.